He? Kaç defa dedim ısırma diye. Dövüyorsun kardeşini.
Hı?
Ondan sonra da izin vermiyor teyzem. Biz ne yapalım?
Hadi.
Kim arayayım?
Özgü.
Niye ki?
Çok getirsin Çınar'ı dede. Şeydi babası. Şey dedesi. <laughs> Babası diyorum.
Ablası dövüyor ondan getirmiyor.
Dövmeyecek. Oyuncaklarını da vereceksin tamam mı?
Arabam var zaten.
İyi de anne, annesi yollamıyor. Ne yapayım?
Ya.
Benim yapacak bir şeyim yok.
Ya öf ya. <laughs> Niye alamıyor? Söz verdim duymadım ya.
O zaman anlatma şunu ya.
Ben ne yapayım Ferit?
Kaydetme şu tarihçiyi. Salak salak bir de marifetmiş gibi.
Baba.